Selam arkadaşlar. Nesibe Abla YouTube kanalıma hoş geldiniz. Biz sabah saat 6.30 falan, güneş yeni doğdu. Yeni dediysem bir saat olmuştur. Sabah yürüyüşü yapıyoruz kızlarla birlikte. Çok da temiz bir hava var. Şöyle de göstereyim sizlere. Bakar mısınız yeşilliğe? Mis gibi gerçekten. Hazır temiz havayı bulmuşken biz de yürüyüşümüzü yapalım dedik. Yürüdüğümüz yerlerde de sizlere çekelim. Ay maşallah maşallah. Gözümüzün alabildiğine yeşillik her yer. Biraz tempolu yürüyoruz. Yürüdüğümüze değsin. Mis gibi de bir hava var gerçekten. Burası bizim köyümüzün çıkışı. Biz birkaç grubuz. Yarımız önde, yarımız arkada. Yarımız da önde, ortada. Tempolu bir şekilde yürüyoruz bakalım. Kaç dakika yürüyeceğiz, kaç adım atacağız. Hazır boş yol. Sağımız yeşillik, solumuz yeşillik. Biz ortada yürüyoruz. Tabii ne zamandır bu kadar tempolu yürümediğimiz için nefes nefese de kalıyoruz.
Akşam serinliği oldu. Bahçeye indik. Şöyle 3 kiloluk bir leğenimiz var. Çilekleri topladık. Hala da toplamaya devam ediyoruz. Gerçekten bugün çok sıcaktı. Çileklerimiz de maşallah kocaman olmuş. Bugün annemlerdeydik. Annemin günü vardı. Orada toplandık. Tabi orada çekim yapamadım. İsteyen oldu, istemeyen oldu. Kimseyi zorlamaya gerek yok. Onun için akşam serinlikte bahçeye indik. Hem bahçeyi sulayalım hem de çileklerimizi toplayalım diye. Maduşumuzun da mamasını verdik. Bahçeyi sularken elektrikler de gitti tabi. O da yarım kaldı. Bazısı küçük, bazısı büyük çileklerin. Bakın tertemiz gerçekten. Bunları reçel yapacağız. Bayağı 3 kilodan fazla. Birazcık da bu tarafa bakalım. Bu tarafta da fazla kalmamış. İnanın her yere tek tek baktık. Bir tane burada kalmış. Yere düşenleri de karıncalar yemiş. Şöyle yeni getirdi. İçine dökelim kızım onları. Ezmeyelim diye tek tek topladık vallahi. Getir şunları atalım.
Minik minik şunlara bak. Mis gibi de kokmuş. Vallahi hem elimiz koktu hem topladığımız yerde organik. Şuralara da bakalım. Artık çileğimizi akşamda temizleyeceğim. Şekerleyeceğim onları. Reçel yapacağız. Buralarda da yok. Bu tarafa doğru gidelim. Yan tarafta da komşularımız konuşuyor. Herkes serinlikte bahçeye çıkıyor tabi. Kızım onu götür. Bir de elektriğe bak bakayım gelmişse. Bas düğmeyi. Salatalıklar çiçek açmış. Yakında salatalık vermeye başlar. Fasulyeler falan çok güzel olmuş. Maduşum. Kızım. Ne yapıyorsun? Yedin mi mamanı kuzum sen? He? Maduş. Yedin mi kızım mamanı? Yedin mi annem? He? Maduş da kapı tıkırtısına bakıyor. He. He annem. He. Kimi bekliyorsun kapıda? Kimi bekliyorsun? Suyu açacağım. Tekrar burayı dolduracağım. Damlamaları açacağız. Daha yerler ıslak ama her gün sulanıyor. Bugün tekrar sulayacağız. Kuzu kulaklarımız da tohuma kaçmış. Hepsi tohumlanmışlar. Ama yaprakları taze. Birazcık da yeşillik toplayalım. Marul, soğan. Yok mu? Hadi. Neyse. Bugün sulayamayacağız artık. Yukarıya çıkalım. Gidiyorum artık eve. Sular yok. Maduş'un mamasını verdik. Birazcık da yeşillik toplayayım çıkmadan, evet.
Ablam marulları çok sık dikmiş. Bakar mısınız? Ekin gibi çıkmış. Ben de şöyle aralarından tek tek koparacağım onları. Vallahi kaç gündür toprağını şöyle silkeleyeyim. Kaç gündür organik yiyoruz her şeyi. Soğanı, kuzu kulağı, marulu. Mis gibi de bir kısır yaptık kızlarla. Bunlar burada dursun. Bu arada da elektrik geldi. Suyu da açtım. Birazcık şuradan soğan koparacağım. Biraz da kuzu kulağı koparacağım. Onları toparlayayım. Şöyle tek tek su bidonu dolana kadar. Yan taraftaki bahçede de komşularımızın sesi geliyor. Serinlikte herkes dışarıda, bahçelerinde. Mis gibi gerçekten. Köyde yaşayanlar şanslı. Ne oldu Maduş? Maduş da suyun sesinden korkuyor. Şu suya bir bakayım. Doluyor mu? İyi doluyor. Damlamalar akmaya başlamış. Şunları bir kontrol edeyim. Hepsi tek tek damlıyor. Bunlar da semizotları. Bunun da güzel salatası oluyor tabi. Normalde pazarda alıyoruz ama burada da yolup atıyoruz.
Bakın arkadaşlar. Hortumun başına şöyle eski bir tane çorap geçiriyoruz. Onu da iyi geçiremedim. Şimdi oldu. Tek elle olduğum için bakın şöyle. Buraya da ablam kırmızı lahana dikmiş. Böyle yağmurlama gibi oluyormuş bu. Damlama olmayan yerleri böyle suluyor. Çok da güzel bir fikir değil mi? Şurada da naneler var. Şöyle. Şurada yer elması var. Yer elmasını herkes bilir belki. Bakın şunlar yer elması. Şu tarafa bir geçeyim. Ay, hortum da gerçekten çok ağır. Çekmekte zorlanıyorum. Şöyle tutacağım. Nanelerin üzerine. Naneler de çok güzel olmuş. Ne kadar güzel bir fikir. Hiçbir yere zarar vermeden suluyor. Şimdi bu tarafa çilekleri topladık. Onları bir sulayacağım. Tekrar kendilerine gelmeleri için o tarafa çekeyim hortumu. Şimdi de çilekleri sulayacağım. Bu arada belki merak edenler olabilir. Nesibe neden sen bahçeyle uğraşıyorsun diye. 2 gündür ablam şekeri yükseldi. Hastanede kalıyor. Ben de burada bahçeyle, çocuklarla uğraşıyorum. İnşallah ablamın da şekeri, tansiyonu düşer. Birkaç güne çıkar. Rabbim bütün hastalarımıza şifa versin inşallah. Kimseyi çaresiz bırakmasın. Allah'ım. Şu sesi duyabiliyor musunuz acaba? Gerçekten değişik bir ses. Yağmur yağıyor gibi akıyor.
Şurada da asma var. Yaprağı da sulayayım. Bunu şöyle birazcık çorabı gevşettim mi bu şekilde akıyor. Şurada da yapraklar var. Bunlar da toplanacak. Artık bunları da bir elimiz boş olunca bunları da toplayacağız. Ablam biraz toplamış tabi. Kalanını da biz toplayalım. Salamura yapmış. Bize de artık tuzla mı der. Kayısılar da ikinci kata çıkmış. Bir de şuradaki asmayı sulayalım. Ondan sonra ikinciye bir daha doldurayım şeyi. Herhalde asmanın kökü su tazikli gidiyor diye açılmasın. Buraya taş koymuş ablam. Şöyle de göstereyim. Bu taşın üstüne tutuyor suyu. Bu arada tabii ayaklarım falan da ıslandı. Şimdi bunu tekrar çekeceğim. Bu arada da bu tarafına da tutayım birazcık. Nane güzelce sulansın. O zaman çabuk da büyüyor. Dalları kocaman kocaman da oluyor. Şimdi şu çorabı çıkarayım. Bunu buraya koyalım. Buradaki bidon boşalmış. Onu da doldurup suyu kapatacağım artık. Gerçekten ayaklarım falan ıslandı. Sebze pahalı falan diye laf yapıyoruz ama bakımı da zormuş. Bunu ikinciye dolduruyorum. Bu kadar yeterli oluyormuş. Kızım. Maduş. Ne oldu kızım? Bana mı bakıyorsun sen? He? Bu da doldu mu? Bugün bahçemizin işi bitecek. Artık bu kadar yeterli. Hop. Tamam, şimdi kapatacağız artık. Şurada da topladığım yeşilliklerim var. Burada soğan var.
Burada da kuzu kulakları. Bunları şöyle götüreyim buraya. Buraya oturayım. Bunları temizleyip öyle çıkayım yukarıya. Marulları da buraya toplamıştım zaten. <laughs> Şurada bir bıçağım olacaktı. Ben bir suyu kapattırayım. Böyle haberleşiyoruz. Kapılar kapalı. Artık yeşilliklerimi de temizledim. Şöyle de göstereyim. Onu koyamadım tabi. Bunları eve götürüp yıkayacağız artık. Maduş köpek sesi duydu. Nasıl şey yapıyor. Bunları götüreyim. Önce bir ıslayayım. Tabi ince kumları var. Şöyle göstereyim. Bakar mısınız? Herkes dışarıda. Şu büyük kapıyı da kapatayım. Çileklerimi suda beklettim. Birazcık da sirke koydum. Ondan sonra da yıkadım. Ayıkladım. Üstünü geçene kadar da şöyle kapatana kadar görünüyor. Şekerini koydum. Ben göz kararı koyuyorum. Öyle bir ölçüm yok. Şimdi bunu bekleteceğim. Ondan sonra da sulanır. Şekeri de erir. Kaynatırken de yine gösteririm. Şimdi şöyle ağzını kapatayım. Bu beklesin, biraz dinlenecek. Reçellerimi ocağıma koydum. Şöyle de bir karıştırayım. Kaynadıkça da şu üzerinde şöyle beyaz beyaz köpükleri olacak. Tabi daha yeni koydum. Onları da kaşıkla aralıklarla alacağım. Geceden koymuştum tabi. Çok da güzel rengi çıkmış. Çileklerim organik.
Çok da taze olduğu için fazla karıştırmayacağım. Kısık ateşte yavaş yavaş pişireceğim. Aralıklarla da bakıp köpüklerini alacağım. Birazcık altını kısayım. Çilek çabuk taşar. Onu da taşırmayalım. Şöyle de bakayım bir. Birazcık altını kısayım. Böyle kaynasın. Reçelim artık olmak üzere. Şöyle de göstereyim. Bakın buraya da köpüklerini aldım. Üzerine biriken köpüklerini. Ay buhar oldu. Şöyle de alıyorum aralıklarla. Kaynama şekli zaten değişti. Göz göz oldu. Kıvamına geldi demektir bu. Şöyle bir karıştırayım. Bakar mısınız? Göz göz oldu. Hemen 2 dakika daha kaynatacağım. Ondan sonra kavanozlara dolduracağız. Şöyle de alayım şunları. Ay onu da döktüm kenarına. Çileğin asitinden herhalde. Çok köpürdü. Bir de organik. Kendim topladım bunları. Biraz sonra altını kapatayım. Kavanozlara dolduracağım. Çileklerimi doldurdum. Tek elle olunca da döküyorum gerçekten. Hemen kapattım. Sıcak sıcak ters çevirdim. Bir tane yarım kiloluk, iki tane de küçük. Şimdi de bunu dolduracağım. Hemen bunu da sıcağıyla kapatacağım. Onu da kapattım. Küçük bir kavanozluk reçel kaldı. Biraz da çabuk çabuk dolduruyorum. Soğutmamak için.
Tam geldi. Şöyle de kaldırıp birazcık daha koyayım. Bu kadar yeterli. Bunu da sıcağıyla kapatayım hemen. Reçellerimi kavanoza aldım şöyle. 4 tane küçük kavanoz, bir tane de yarım kiloluk kavanoz çıktı. Şöyle de göstereyim. Bunları sıcak sıcak kapattım. Ters çevirdim bir bezin üzerine. Burada soğuyana kadar bekleyecekler. Ondan sonra da dolaba kaldıracağım bunları. Bir yılda dursun, hiçbir şey olmaz. Tabi hava almadıktan sonra kapakları ara ara kontrol edeceğiz. Rengi, kıvamı gerçekten çok güzel oldu. Organik. Bahçeden topladım. Kendim yaptım. Yaklaşık 2 kiloya yakın çilek vardı. O da bu kadar çıktı. Yeter. Rabbim güle güle yedirmeyi nasip etsin. Deneyecek olan arkadaşlarımın da şimdiden ellerine sağlık diyorum. Afiyetler olsun inşallah. Desteklerinizi, beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Kanalımı da gruplarınızda paylaşırsanız beni mutlu edersiniz gerçekten. İzlenmeye, aboneye ihtiyacım var. Yeniyim. İnşallah ilerleyeceğim. Desteklerinizi bekliyorum. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.